Samsun'u yenemediğimiz gün dedim ki bak biz bu Samsun'u yenseydik bahane değil.
Evet.
Galatasaray gider ihtiyacı olan 3 puan alırdı. Puan farkı da 4'te kalırdı. Ama o 10 kişilik Antep'e yenilen, 9 kişilik Konya'ya yenilen Beşiktaş derbide başka Beşiktaş yendi.
Evet.
Bugün Samsun'u yenip 4 puanda mı kalmak isterdin? Belki o zaman da Galatasaray Beşiktaş'ı yenecekti. Bilemezsin. Nereye gelecek?
Tabii o evet.
Eğer o Skriniar'a verilmeyen penaltı olup o maç uzasaydı, bugün sence Trabzonspor'un ikinci yarı oyundan düşmesinin nedeni neydi? <laughs> Çarşamba günü Bodrum'a oynadığı 120 dakikalık oyundu.
Tabii. Hatta 9 kişi bitirdiği.
Evet. Kırmızı kart da gördü değil mi? Tabii biz statta olduğumuz için öncesinde o kadar takip edemedim.
Evet, 2 tane. 2 kırmızı.
E şimdi dön dolaş, şimdi şuraya gel. Ben Türkiye Kupası'nda tur atlasaydım, bugün puan kaybetseydim hangisiydi?
Yani değer olarak tabii ki.
Eğer o maç uzasaydı
Hı hı.
emin ol belki biz de bugün puan kaybı ikinci yarı bu şeyi gösteremeyebilirdik. Şu bir gerçek mi?
Hele
Fenerbahçe bu sene oynadığı oyunların yarısında 9 tanesinde ya da 10 tanesinde ilk yarıyı 1-0 önde, 2 tanesinde 1-0 mağlup kapatmış. Yani koca bir sezonun yarısının ilk yarılarını çöpe atan bir Fenerbahçe var.
bravo. Mesela bugün Göztepe maçına benziyor bu.
Aynısı birebir 60'ta 3-1 oldu.
Evet.